Arkadaşlar Kastamonu yollarda Cide 37 kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şeye geldik, arka sokaklarda Hüsnü Çoban'ın evine gidiyoruz. Bugün de oraya gelelim dedik. Burası da Beykoz tarafında yine. Evet, Beykoz Kanlıca'dayız şu an. Yukarı doğru çıkıyoruz.
Daha şey. Demek ki bu mahallede biliyor.
Kanlıca'da indiğiniz zaman zaten yukarı doğru çıkıyorsunuz. Kanlıca'da indikten sonra fazla bir arası yok. Şu an yukarı doğru çıkıyoruz. Ev birazdan karşımıza gelecek zaten. Sizin için geldim buraya da. Arka sokaklar. Hüsnü Çoban'ın evi. Bugün çekim olmayabilir çünkü. Hafta sonu yapıyorlar genellikle ama bir bakacağız yine. Varsa tabii daha iyi olur ama bakacağız. Sanmıyorum ama. Şu an yukarı doğru çıkıyoruz. Arkadaşlar karavanlar var, çekim var. Şansımıza çekim var. Sizin şansınıza. Çekim var bugün. Oyuncularla resim çekilebilirsek iyi olur bizim için de. Evet. Yukarı doğru çıkıyoruz. Geldik zaten Hüsnü Çoban'ın evine. Şansımıza bugün de çekim var. Sizin şansınıza yani. Bugün günlerden salı. Aslında normalde hafta içi oluyor mu? Hafta sonu oluyor mu? Bugün şansımız hafta içi. Evet. Gördüğünüz gibi karavanlar var orada. Evet, Hüsnü Çoban'ın evi burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hüsnü Çoban'ın evi burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, Hüsnü Çoban'ın evi burası. Çekim var bugün şansımıza. Takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.